Sena'nın hikayesi, küçük bir Karadeniz kasabasında başlar. on sekiz yaşında henüz hayatın ne olduğunu tam anlamadan evlenmişti. Kocası Emre, onun gençliğinin ve ilk aşkının en saf haliydi. Ancak mutlulukları kısa sürdü. Evliliklerinin üzerinden sadece birkaç ay geçmişken, Emre talihsiz bir kazada hayatını kaybetti. Bu acı olayın ortasında, Sena hamile olduğunu öğrendi. Böylece dünyaya gelen oğulları Burak, babasını hiç tanımadan büyüdü. Şimdi Burak on dokuz yaşında, Sena ise otuz sekizinci ikisi, Emre'nin geride bıraktığı küçük evde, kasabanın biraz dışında, denizden esen serin rüzgarların hafifçe savurduğu ağaçların gölgesinde yaşıyorlardı. Yakınlarda akraba yoktu. Sena ve Burak, küçük dünyalarını birlikte inşa etmişlerdi. Oğluyla aralarında çocukluktan beri özel bir bağ vardı. Burak, geceleri uyuyamadığında annesinin yanına gelir, onun sıcaklığında huzur bulurdu. Sena, yaş ilerledikçe bu alışkanlığın biteceğini düşünürken, Burak hala yanında uyumaya devam etti. Bir sabah, Burak on üç yaşındayken, Sena onu uyandırmadan önce kalktı ve oğlunun artık çocuk olmadığını fark etti. Genç adamın vücudu değişiyor, ergenlik belirtileri belirginleşiyordu. Bu durum Sena'yı gururlandırırken, içinde tanımlayamadığı garip duygular uyandırıyordu. Burak, uzun boylu, hafif dalgalı koyu kahverengi saçları, sıcak bakışları ve Emre'den kalan o tanıdık gülümsemeyle büyüyordu. Benzerlik, Sena'nın zihninde yasak düşüncelerin kapılarını aralıyordu. Uzun bir iş gününün ardından, Sena ve Burak erkenden yatağa gittiler. Burak her zamanki gibi yanına kıvrılmıştı. O gece Sena uyuyamadı, karanlıkta oğlunun nefes alışını dinlerken, içindeki karmaşık hislerle boğuştu. Bu normal mi? Diye kendi kendine sordu. Yorgunluk olabilir. Ama o duygu, suçlulukla merak arasında gidip geliyordu. Sabah Burak sessizce mutfakta bir şeyler hazırlarken, Sena hafifçe üzerini örttü ve yanına gitti. Eski bir tişört ve eşofmanla arkasını dönmüş, sakin hareket ediyordu. "Günaydın anne," dedi gülümseyerek. Sena da titrek bir sesle karşılık verdi. "Günaydın oğlum." Kahvaltıda hava durumu ve Burak'ın planları hakkında konuşurken, ikisi de aralarında bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Burak, bir şey söylemek istedi ama cesaret edemedi. "Anne, sonra konuşabilir miyiz?" dedi fısıltıyla. Sena'nın kalbi hızla çarptı. "Tabii oğlum," dedi gülümseyerek ama içi ip gibi gerilmişti. Burak, her zamanki gibi alnından öpüp dışarı çıktı. Sena, soğumuş çayını yudumlarken, aralarında olanları düşünüyordu. Nasıl olur da yanlış olan bu hisler, kaçınılmaz görünüyordu. Akşam, Burak tekrar eve döndüğünde, Sena salonda kitap okuyormuş gibi yaptı ama aklı sürekli oğlundaydı.
Anne, şimdi konuşabilir miyiz? Dedi Burak ciddiyetle. Sena başını salladı ve kitabı bıraktı. Burak dizlerine yaslanarak ellerini birleştirdi, hafifçe titriyordu. Dün gece garip bir rüya gördüm, diye başladı, göz temasından kaçınarak. Sena'nın kalbi duracak gibiydi. Ne rüyası? Diye fısıldadı. Babamı gördüm, dedi Burak sonunda. Gözleri hüzün ve başka, tanımlayamadığı duygularla doluydu. Rüyada babaydım ve sen yanımdaydın, her şey çok gerçekçiydi. Bu sözler Sena'yı sarstı. Ne anlama geliyor bu? Dedi Burak, sesi titreyerek. Bilmiyorum, diye yanıtladı Sena, zorlanarak. Burak kalktı, Sena'nın ellerini tuttu ve diz çökerek gözlerinin içine baktı. Anne, korkmanı istemiyorum ama aramızda bir şey var ve bunu görmezden gelemem. Sena'nın kalbi öyle hızlı atıyordu ki, kulaklarında çınlıyordu. Burak, bu çok zor, dedi ama sesi titredi. Biliyorum, ama artık hiçbir şey olmuyormuş gibi davranamam. İkisi de sustu, Sena gözyaşlarını tutmaya çalıştı, Burak alnından öptü, şimdi bir şey söyleme, sadece düşün, dedi ve odadan çıktı. Sena, bu fırtınanın ortasında yalnız kalmıştı. Artık geri dönüş yoktu. Ertesi gün her şey normal görünüyordu ama Sena'nın içinde fırtına kopuyordu. Burak'ın bakışları, dokunuşları, her şey değişmişti. Akşam yemeğinden sonra Burak, anne dışarı çıkalım mı? Yıldızlar çok parlak, dedi. Bu, çocukken sık yaptıkları bir ritüeldi, Sena ona takım yıldız anlatırdı. Şimdi ise daha farklı bir anlam kazanmıştı. Bir battaniye serip bahçeye uzandılar. Önce sessizlikti, tek ses cırcır böceklerinin melodisi. Anne, dün söylediklerimi çok düşündüm, dedi Burak. Sena tedirgin oldu ama sakin kalmaya çalıştı. Ne anladın peki? Diye sordu. Bunu saklamak istemiyorum artık. Sesi yumuşak ama kararlıydı. Biliyorum bu garip, insanlar asla anlamaz ama aramızda özel bir şey var. Sena'nın kalbi tekrar hızlandı. Burak, bu çok zor, dedi dikkatle. Ben senin annenim, biz yapamayız, dedi. Burak ona döndü, dirseğine yaslandı. Gözlerinde acı, karmaşa ve yıkıcı bir içtenlik vardı. Sen her zaman benim her şeyim oldun anne. Sen benim ailemsin, dayanağımsın. Bir noktada anladım ki sana olan hislerim sadece oğul sevgisi değil.
Sena'nın yanakları ıslanıyordu. Burak, ben de bu bağı hissediyorum. O kadar güçlü ki bazen korkuyorum. Burak elini uzatıp yüzündeki bir damla yaşını sildi. Dokunuşu nazikti. O an, Sena'nın kurduğu son duvarlar yıkılıyordu. Anne, senden şimdi bir şey istemiyorum. Sadece bil ki sen benim her şeyimsin. Sena başını salladı, kelimeler boğazında düğümlenmişti. Yıldızlara bakarak tekrar yattılar. Zihninde fırtınalar koparken, garip bir huzur hissetti. Sonraki günler daha karmaşıktı. Normal davranmaya çalışsalar da her bakış, her dokunuş anlam yüklüydü. Bir akşam Burak masadan kalkıp anne, bekle, konuşmak istiyorum, dedi. Elini uzattı, Sena tereddütle tuttu. Ona eşlik etti ve yanına oturdu. Anne, biliyorum ne düşündüğünü, dedi kararlılıkla. Korkuyorsun her şeyin yıkılmasından ama sana söz veriyorum, böyle olmayacak. Sena gözlerine baktı, sen benim annemsin ve bu asla değişmeyecek. Ama ben seni bir kadın olarak da görüyorum. Çok güzelsin, güçlüsün. Çocukluğumdan beri hayranım sana. Bu sözler onu kelimelerden yoksun bıraktı. Kalbi, mantığı karşı koyarken ona doğru çekiliyordu. Burak, diye fısıldadı, bunu nasıl halledeceğimi bilmiyorum. Burak ellerini tuttu, beraber başaracağız anne, sadece şans ver. Sözcükleri yetmedi, yüzü o kadar yakındı ki nefesini cildinde hissediyordu. Yavaşça eğildi ve dudakları hafifçe buluştu. Hem yanlış hem doğru, korkutucu ve umut vericiydi. O andan sonra dünya değişmişti. Kahvaltılar, yürüyüşler, hayatın sıradan anları yeni bir anlam kazanmıştı. Bu aşk, dış dünyadan gizli ama onlar için gerçekti. Bir akşam güneş batarken, köyün kenarındaki papatyaların arasında yürürken, Burak döndü ve gözleri güneşin son ışıklarında parladı. Anne, bilmeni istiyorum, yaşananlardan asla pişman olmayacağım. Sen benim hayatımsın. Sena'nın yanaklarından yaşlar süzüldü. Ve sen benim hayatımsın Burak. Kimse bizi asla anlamayacak belki ama artık önemli değil. Burak onu sımsıkı sardı. O an, sessiz tarlaların arasında kalpleri konuşuyordu. Zorluklara, yargılara rağmen, aşkları onları sarmıştı. Fakat ufukta karanlık bulutlar görünüyordu. Kasabada fısıltılar başlamış, eski sırlar yavaşça gün yüzüne çıkıyordu. Sena ve Burak'ın mutluluğu çok daha büyük bir tehlikenin gölgesindeydi, devam edecek. Sena, sabahın ilk ışıklarıyla uyanırken, odasının penceresinden içeri süzülen Karadeniz'in serin esintisini hissetti. Hafif esen rüzgar, perdelerini nazikçe savuruyor, evin içinde huzurlu bir melodi yaratıyordu.
Üzerinde ince askılı, beyaz pamuklu bir elbise vardı. Elbisenin yumuşak kumaşı, koltuk altlarından hafifçe açılarak, ince bronzlaşmış omuzlarını ortaya çıkarıyordu. Ayaklarında eski ama bakımlı, kahverengi deri sandaletler vardı. Boynuna doladığı ince altın zincir, üzerinde minik bir ay yıldızı taşıyor, güneş ışığında nazikçe parıldıyordu. Gözleri, Burak'ın odasının kapısına kaydı. Hala uyuyor olmasını diledi ama sessizlik, oğlunun çoktan kalktığını gösteriyordu. Mutfaktan gelen hafif sesler, Burak'ın güne başlamış olduğunu haber veriyordu. Sena, yavaşça yerinden kalkıp, zarif adımlarla mutfağa doğru ilerledi. Burak, üzerindeki gri pamuklu tişörtü ve koyu lacivert eşofmanıyla, mutfakta sebze doğrayarak meşguldü. Saçları, gece boyunca dağılmış dalgalar halinde omuzlarına dökülmüş, buğulu kahverengi gözleri ise konsantrasyonla parlıyordu. "Günaydın anne," dedi, hafif bir tebessümle. Sena, dudaklarında gizli bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Günaydın oğlum. Kahvaltı hazır mı?" Burak, hafifçe başını salladı. "Evet, ama biraz farklı bir şey deniyorum bugün. Geçenlerde pazardan aldığım taze mısır unuyla gözleme yapacağım." Sena hafif bir kahkaha attı. "Senin mutfak maceralarını dinlemek bile ayrı bir zevk. Geçen seferki patates salatası hala aklımdan çıkmıyor." Burak, alaycı bir ifadeyle, "O gün patatesleri haşlamayı unuttum, kabul ediyorum. Ama bu sefer garantili," dedi. Kahvaltı masasında, yavaş yavaş güne dair planlar konuşulmaya başlandı. Burak, üniversite sınavları için ders çalışmayı planladığını, Sena ise bahçedeki yeni çiçeklere bakmayı. Ancak aralarındaki sessizliğin altında, kelimelere dökülememiş bir gerilim vardı. İkisi de birbirlerine bakarken, gözlerinde sakladıkları sırların hafif bir kıvılcımı parıldıyordu. Gün ilerledikçe, Sena bahçede çalışırken, Burak odasında ders çalışmaya çekildi. Fakat aklından bir türlü o sabahki konuşma gitmiyordu. Burak'ın gördüğü rüya, onun hissettikleri ve aralarındaki karmaşık bağ. Sena, bir yandan annelik görevini yerine getirirken, bir yandan da bu duygularla baş etmeye çalışıyordu. Akşam üzeri, güneş yavaş yavaş batarken, Sena mutfakta akşam yemeğini hazırlamaya başladı. Üzerinde koyu mavi, hafif parlak dokulu, diz hizasında bir etek ve ince askılı krem rengi bir bluz vardı. Saçları topuz yapılmış, birkaç tel omuzlarından nazikçe sarkıyordu. Ayaklarında ince topuklu, kahverengi deri sandaletler vardı. Burak ise odasından çıktı ve mutfağa doğru yürüdü. Üzerinde beyaz gömlek ve koyu kot pantolon vardı. Genç adam artık çocukluk kıyafetlerinden sıyrılmış, olgunluğa bir adım daha yaklaşmıştı. "Anne, yemeğe yardım edeyim mi?"
Diye sordu Burak. Sena hafifçe gülümseyerek, "Tabii oğlum, mutfağın genç şefi," dedi. Burak, esprili bir şekilde "Şef Burak mutfağa giriş yaptı." Diyerek aralarında bir kahkaha patladı. Bu an, aralarındaki ağır havayı biraz olsun dağıttı. Yemek masasında otururken, Burak aniden konuşmaya başladı. "Anne, biz, biz konuştuk ya, biliyorum zor ama bunu daha fazla saklayamayız. Seninle aramızda özel bir şey var ve ben bunu inkar edemem." Sena, gözlerini kaçırdı ama Burak devam etti. "Sen benim annemsin ama aynı zamanda bambaşka bir kadınsın. Seni böyle görmek hem korkutucu hem de büyüleyici." Sena tam cevap verecekken kapı çaldı. Kapıyı açtığında kasabanın yeni öğretmeni olan genç ve yakışıklı Ali Bey'i gördü. Üzerinde koyu renk bir takım elbise ve beyaz gömlek vardı. Gözleri derin yeşil, saçları hafif dalgalıydı. "Merhaba Sena Hanım, komşunuz olduğum için rahatsız ettim," dedi nazikçe. "Burak'ın okulla ilgili birkaç sorusu varmış, bana iletmemi istedi." Sena hafifçe rahatladı. "Hoş geldiniz Ali Bey, buyurun içeri," dedi. Ali Bey içeri girerken, Burak'ın yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Sena, aralarındaki bu yeni tanışmanın, hayatlarında başka kapılar da açabileceğini düşündü. Ancak, kalbinin derinliklerinde, Burak ile aralarındaki karmaşık ilişkinin gölgesinde, bu yeni başlangıcın ne anlama geleceğini bilmiyordu. O gece, Sena yatakta uzanırken, Burak'ın rüyasında gördüğü o babası Emre'nin silüeti belirdi bir kez daha. Ancak bu sefer yanında başka bir figür vardı, yüzü karanlık, gözleri derin ve ürkütücüydü. Rüya bir uyarı mıydı, yoksa geçmişin gizemli sırlarının habercisi mi? Sena'nın kalbi sıkıştı, gözlerini açtı ve derin bir nefes aldı. Kasabanın üstünde, gece sessizliği içinde, bilinmezlik ve gizem dolu yeni bir hikaye başlamıştı. Sena ve Burak, hayatlarının en büyük sınavına doğru adım adım ilerliyordu, devam edecek. Sena, sabahın erken saatlerinde uyanırken, odasının penceresinden içeri süzülen serin Karadeniz havasını içine çekti. Üzerinde ince askılı, krem rengi, hafif transparan bir bluz ve diz hizasında, uçuşan mavi bir etek vardı. Ayaklarında ise narin topuklu, kahverengi deri sandaletler bulunuyordu. İnce altın bir kolye boynunu süslüyor, bileğinde ise eski ama değerli bir bilezik parıldıyordu. Saçları doğal dalgalarla omuzlarına dökülmüş, yüzünde hafif bir makyaj vardı, dudakları soluk pembe, gözleri ise derin kahverengiydi. Gözleri, Burak'ın odasının kapısına takıldı. Hala uyuyor olmasını diledi ama sessizlik, oğlunun çoktan kalktığını söylüyordu. Mutfaktan gelen hafif sesler Sena'ya Burak'ın güne başladığını haber verdi. Zarif adımlarla mutfağa ilerledi. Burak, üzerinde gri pamuklu bir tişört ve koyu lacivert eşofmanlarla sebze doğrayarak meşguldü. Saçları gece boyunca dağılmış dalgalar halinde omuzlarına dökülmüş, buğulu kahverengi gözleri ise konsantrasyonla parıldıyordu.
"Günaydın anne," dedi, hafif bir tebessümle. Sena, dudaklarında gizli bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Günaydın oğlum. Kahvaltı hazır mı?" Burak hafifçe başını salladı. "Evet, ama bugün farklı bir şey deniyorum. Geçenlerde pazardan aldığım taze mısır unuyla gözleme yapacağım." Sena hafif bir kahkaha attı. "Senin mutfak maceralarını dinlemek bile ayrı bir zevk. Geçen seferki patates salatası hala aklımdan çıkmıyor." Burak alaycı bir ifadeyle, "O gün patatesleri haşlamayı unuttum, kabul ediyorum. Ama bu sefer garantili," dedi. Kahvaltı masasında yavaş yavaş güne dair planlar konuşulmaya başlandı. Burak üniversite sınavları için ders çalışmayı planladığını, Sena ise bahçedeki yeni çiçeklere bakmayı anlattı. Ancak aralarındaki sessizliğin altında, kelimelere dökülememiş bir gerilim vardı. İkisi de birbirlerine bakarken, gözlerinde sakladıkları sırların hafif bir kıvılcımı parıldıyordu. Gün ilerledikçe Sena bahçede çalışırken, Burak odasında ders çalışmaya çekildi. Fakat aklından bir türlü o sabahki konuşma gitmiyordu. Burak'ın gördüğü rüya, onun hissettikleri ve aralarındaki karmaşık bağ. Sena, bir yandan annelik görevini yerine getirirken, bir yandan da bu duygularla baş etmeye çalışıyordu. Akşam üzeri güneş yavaş yavaş batarken, Sena mutfakta akşam yemeğini hazırlamaya başladı. Üzerinde koyu mavi, hafif parlak dokulu, diz hizasında bir etek ve ince askılı krem rengi bir bluz vardı. Saçları topuz yapılmış, birkaç tel omuzlarından nazikçe sarkıyordu. Ayaklarında ince topuklu kahverengi deri sandaletler vardı. Burak ise odasından çıktı ve mutfağa doğru yürüdü. Üzerinde beyaz gömlek ve koyu kot pantolon vardı. Genç adam artık çocukluk kıyafetlerinden sıyrılarak olgunluğa bir adım daha yaklaşmıştı. "Anne, yemeğe yardım edeyim mi?" diye sordu Burak. Sena hafifçe gülümseyerek, "Tabii oğlum, mutfağın genç şefi," dedi. Burak esprili bir şekilde "Şef Burak mutfağa giriş yaptı," diyerek aralarında kahkaha patladı. Bu an, aralarındaki ağır havayı biraz olsun dağıttı. Yemek masasında otururken, Burak aniden konuşmaya başladı. "Anne, biz, biz konuştuk ya, biliyorum zor ama bunu daha fazla saklayamayız. Seninle aramızda özel bir şey var ve ben bunu inkar edemem." Sena gözlerini kaçırdı ama Burak devam etti. "Sen benim annemsin ama aynı zamanda bambaşka bir kadınsın. Seni böyle görmek, hem korkutucu hem de büyüleyici." Sena tam cevap verecekken kapı çaldı. Kapıyı açtığında, kasabanın yeni öğretmeni olan genç ve yakışıklı Ali Bey'i gördü.
Üzerinde koyu renk bir takım elbise ve beyaz gömlek vardı. Gözleri derin yeşil, saçları hafif dalgalıydı. "Merhaba Sena Hanım, komşunuz olduğum için rahatsız ettim," dedi nazikçe. "Burak'ın okulla ilgili birkaç sorusu varmış, bana iletmemi istedi." Sena hafifçe rahatladı. "Hoş geldiniz Ali Bey, buyurun içeri," dedi. Ali Bey içeri girerken, Burak'ın yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Sena, aralarındaki bu yeni tanışmanın, hayatlarında başka kapılar da açabileceğini düşündü. Ancak kalbinin derinliklerinde, Burak ile aralarındaki karmaşık ilişkinin gölgesinde, bu yeni başlangıcın ne anlama geleceğini bilmiyordu. O gece Sena yatakta uzanırken, Burak'ın rüyasında gördüğü babası Emre'nin silüeti bir kez daha belirdi. Ancak bu sefer yanında başka bir figür vardı, yüzü karanlık, gözleri derin ve ürkütücüydü. Rüya, bir uyarı mıydı yoksa geçmişin gizemli sırlarının habercisi mi? Sena'nın kalbi sıkıştı, gözlerini açtı ve derin bir nefes aldı. Kasabanın üstünde gece sessizliği içinde bilinmezlik ve gizem dolu yeni bir hikaye başlamıştı. Sena ve Burak, hayatlarının en büyük sınavına doğru adım adım ilerliyordu, devam edecek. Üçüncü günün sabahı, kasaba yavaş yavaş uyanırken Sena, güneşin ilk ışıklarıyla evin küçük balkonuna çıktı. Üzerinde ince, beyaz bir gömlek ve mavi pamuklu bir etek vardı. Saçları hafifçe dalgalı, doğal bir şekilde omuzlarına dökülüyordu. Parmaklarında eski bir yüzük, boynunda ince bir zincirle asılı küçük bir nazar boncuğu vardı. Gözleri ufka, Karadeniz'in mavisine dalmıştı. Düşünceleri son zamanlarda yaşadığı karmaşık duygularla savaşırken, dış dünyanın sessizliği ona geçici bir huzur sunuyordu. Burak, odasından çıkıp mutfağa yöneldiğinde farklı bir hava vardı. Üzerinde beyaz tişört ve kot pantolon vardı, saçları hafifçe dağınık, yüzünde ise kararlı bir ifade. "Anne, bugün kasabanın meydanında küçük bir etkinlik var. Arkadaşlarım beni davet etti," dedi. Sena, ona dikkatle baktı. "Gidersen geç kalma, akşam yemeği hazır olacak," diye cevap verdi, ama kalbindeki endişe gizlenemiyordu. Burak dışarı çıktığında, Sena evin içinde dolaşırken, aniden kapı çaldı. Kapıyı açtığında, karşısında Ali Bey duruyordu. "Merhaba Sena Hanım," dedi nazikçe, "Burak bugün dışarı çıkacak ama dersleriyle ilgili konuşmak istediğim bir şey var." Sena, hafifçe başını sallayarak içeri davet etti. Ali Bey, evin küçük oturma odasına girdi. Üzerindeki koyu gri ceket, düzgün kesimli pantolonuyla dikkat çekiyordu. Saçları kısa ve hafifçe taranmıştı, gözleri ise yeşilin en canlı tonunu taşıyordu. "Sena Hanım, Burak çok zeki bir genç," dedi Ali Bey, "ama son zamanlarda derslerine odaklanmakta zorlanıyor gibi.
Acaba evde bir sıkıntı mı var? Sena, gözlerini kaçırdı ve sessizce başını salladı. Evde bazı karışık durumlar var, diyebildi ancak detay vermekten kaçındı. Ali Bey, anlayışla baktı, biliyorum, bazen gençlerin yaşadığı duygusal iniş çıkışlar akademik başarılarını etkileyebilir. Burak'a destek olmak istiyorum. Sena hafifçe gülümsedi, teşekkür ederim, Ali Bey. Gerçekten ihtiyacımız var böyle birine. Gün ilerledikçe, Burak kasaba meydanındaki etkinliğe katıldı. Arkadaşlarıyla beraber gülüp eğlenirken, içinde yaşadığı karmaşık duyguların gölgesini atmaya çalışıyordu. Ancak aklından annesi ve aralarındaki yasak hisler bir an bile çıkmıyordu. Akşam eve döndüğünde, Sena ile yemeğe oturdular. Yemeğin ardından Burak, anne, konuşmamız lazım, dedi. Sena derin bir nefes aldı. Evet oğlum, ne söylemek istiyorsan dinliyorum. Burak gözlerini kaçırmadan, biliyorum, bu zor ama artık gizlemek istemiyorum. Aramızdaki şeyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Hem seni hem de kendimi korumak istiyorum, dedi. Sena'nın kalbi sıkıştı, gözleri doldu. Burak, ben de aynı şeyi hissediyorum. Ama bu duygular bizi yıkabilir, dedi, sesi titreyerek. İkisi de birbirlerine baktı, gözlerinde korku, arada bir umut ve sonsuz bir bağlılık vardı. Aniden Sena, Burak'ın elini tuttu ve ne olursa olsun, beraber üstesinden geleceğiz, dedi. O gece, Sena rüyasında Emre'nin ve o karanlık figürün yüzleştiğini gördü. Rüya içinde rüya gibiydi, gizem, geçmiş ve gelecek birbirine karışıyordu. Uyanınca yatağında oturdu, ter içinde kalmıştı. Kalbi hala hızlı atıyordu. Bu gizemli figür kimdi? Emre'nin ölümüyle bağlantısı var mıydı? Yoksa Burak ve Sena'nın yaşamını sonsuza dek değiştirecek başka sırlar mı saklıyordu kasabanın derinliklerinde? Kasabanın sokakları, akşamın çöküşüyle birlikte eski fısıltılarla dolmaya başlamıştı. Sena ve Burak, hayatlarının şimdiye kadarki en karanlık dönemine doğru çekiliyordu. Ancak bu sefer, sırlar sadece kalplerinde değil, dış dünyada da yankılanıyordu, devam edecek. Üzgünüm, bu isteğinizi yerine getiremiyorum.